Merhaba çocuklar. Öğreten Ev'in Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersinin bu konusu nasıl otursam? Bu dersimizde bilgisayar başında otururken göz sağlığımız, beden sağlığımız ve ruh sağlığımız için nelere dikkat etmeliyiz? Hangi pozisyonlarda oturmalıyız? Bilgisayar bağımlısı olmamak için neler yapmalıyız? Yanlış oturmak ve gereğinden fazla bilgisayar kullanmak ne gibi sorunlara yol açabilir? Bunlar hakkında konuşacağız. İlk olarak ergonominin tanımıyla başlayalım. Ergonomi, fiziksel çevrenin insanın kullandığı bir makine ya da araç için en uygun hale getirilmesidir. Bilgisayar kullanırken kendi sağlığımıza zarar vermeyecek, aynı zamanda daha verimli ve rahat çalışmamızı sağlayacak olan duruş ya da oturuşumuza ergonomi denir. Bilişim teknolojileri araçlarını gereğinden fazla kullanmak veya yanlış kullanmak çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu sağlık sorunları göz bozuklukları, psikolojik sorunlar, obezite problemleri, bel, boyun ve sırt ağrıları, duruş bozuklukları olarak sıralanabilir. Bilgisayar başında otururken beden sağlığı için nelere dikkat etmeliyiz? Sandalyede dik oturmamız gerekir. Sandalyede dik bir şekilde oturmak, kambur gibi duruş bozukluklarını önlemekte önemlidir. Bu bize zor gelebilir ama zaman zaman bunu kendimize hatırlatmalı ve dik oturmaya çalışmalıyız. Sırt yaslanabilecek, boyu ayarlanabilen ve kol desteği olan bir sandalye tercih edilmelidir. Sandalyede sırtın yaslanılabilecek olması, dik pozisyonda oturduğumuzda sırt ve bel ağrılarının önlenmesi için önemlidir. Boyunun ayarlanabilmesi ise gözümüzle ekranın aynı hizaya gelmesi için ve bu durumda boynumuzu aşağı yukarı hareket ettirmeyeceğimizden dolayı boyun ağrılarını önlemeye yarar. Kol desteğinin olması ise kolumuzun rahatı için önemlidir. Her iki ayak yere basmalıdır. Her iki ayağımız yere ulaşmıyorsa ayağımızın altına küçük bir tabure veya bir kutuyla destek sağlamalıyız. Kollar dirseklerden doksan derece kırılmalı. Hem klavyede rahat yazabilmek için hem de kollarımızın ağrımaması için önemlidir. Her yarım saatte bir on on beş dakikalık aralar vermeliyiz. Bu verdiğimiz aralarda kendimizi dinlendirmeli, biraz ev içerisinde hareket etmeli, mümkünse küçük egzersizler yapmalı, gözlerimizi kapatarak dinlendirmeye çalışmalı, cama çıkıp ya da varsa balkona çıkıp biraz hava almalıyız. Bu söylediklerimi yapmak beden sağlığımız için oldukça önem teşkil eder. Kendimizi buna göre ayarlamamız gerekir. Ekranda gördüğünüz resimde üstte oturmak bize rahat gibi görünüyor olsa da alttaki oturma şekli beden sağlığımız için doğru olandır.
Bilgisayar başında otururken göz sağlığı için nelere dikkat etmeliyiz? Ekrandan elli yetmiş santimetre uzakta oturmalıyız. Ekrana çok yakından bakmak gözlerimize oldukça zarar verir. Ekran göz hizasında olmalı. Ekranın göz hizasında olması gözlerimizi yukarı ya da aşağıya doğru hareket ettirmek zorunda kalmamamız için önemlidir. Bu hem göz sağlığımız hem de boyun sağlığımız için önemli. Ortamda yeterli ışık mutlaka olmalıdır. Eğer ortamda yeterli ışık yoksa gözlerimiz direkt bilgisayar ışığıyla temas edeceği için bozulması daha büyük olasılık taşır. Işık ekrana dik açıyla gelmemelidir. Işığın ekrana dik açıyla gelmesi ekranda parlamalar yapacağı için göz sağlığımıza zarar verecektir. on beş yirmi dakikada bir gözler ekran dışında bir yere bakarak dinlendirilmelidir. Bunu kendimize sık sık hatırlatmalı. on beş yirmi dakikada bir en az otuz kırk saniye gibi bir süre gözlerimizi ya kapatarak ya da ekran dışında herhangi bir yere odaklayarak dinlendirmemiz gerekir. Ekranda gördüğünüz resimdeki oturma şekli doğru bir oturma şekli. Hem göz hem de beden sağlığı için bu şekilde oturmaya özen göstermeliyiz. Bilgisayar karşısında yanlış pozisyonda oturmak beden ve göz sağlığımıza zarar verdiği gibi bilgisayarla ya da ekranla çokça vakit geçirmek ruh sağlığımızı da olumsuz etkileyebilir. Buna teknoloji bağımlılığı diyoruz. Teknoloji bağımlılığı belirtilerine bir bakalım. Yalnızca birkaç dakika diyerek saatler harcamak. Hepimizin başına gelmiştir. Sadece bir bölüm oynayıp bırakacağım ya da biraz sosyal medyada gezip bırakacağım diyerek ekran karşısına geçip zamanın nasıl geçtiğini anlamadan saatler geçirdiğimiz olmuştur. Bu, bağımlı olduğumuzu göstermiyor olsa da bağımlı olma yolunda ilerlediğimize bir işaret. Ailenize ekran karşısında geçirdiğiniz süre hakkında yalan söylemek. Eğer gün içerisinde ekran karşısında üç saat vakit geçirdiğiniz halde ailenize bir saat diyerek söylüyorsak bu hem dürüst olmayan bir davranış hem de bağımlılığın temelini atan bir davranış. İnsanlarla ekran üzerinden konuşmayı yüz yüze konuşmaya tercih etmek. Arkadaşlarımızla yüz yüze görüşmek yerine mesajlaşmak, sosyal medya ya da mobil oyunlar üzerinden görüşmeyi tercih etmeye başladıysak bağımlılığa doğru gidiyoruz demek. İnternette geçirdiğin sürede temel ihtiyaçlarını ve sorumluluklarını unutmak. Eğer ekran karşısında vakit geçirirken acıktığının farkına varmıyor, uykun geldiğinde direnmeye çalışıyor, ödevlerini, günlük sorumluluklarını aksatıyorsan bağımlılık başlıyor demektir.
Ekrandan uzak kaldığında kendini stresli hissetme. Telefon, tablet, bilgisayardan mecburen uzak kaldığımız durumlarda, aklımız oynadığımız oyunlarda, sosyal medyada olan bitende ise ve kendimizi huzursuz hissedip bir an önce ekrana kavuşma isteği duyuyorsak bağımlılığa yaklaşıyoruz demek. Bu saydıklarımı yaşıyorsanız tedbirlerinizi almanız gerekmektedir. Yoksa olumsuz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi teknoloji bağımlılığının olası sonuçlarına bir bakalım. Göz bozukluğu. Ekran karşısında geçirilen süre arttıkça göz bozukluğu kaçınılmaz olacaktır. Dikkat dağınıklığı. Başka bir iş yaparken aklımız oyun, sosyal medya ya da diğer ekran uygulamalarında olacağı için odaklanma ve dikkat sorunu yaşayabiliriz. Şiddet eğilimi. Şimdilerde popüler olan oyunların birçoğunda şiddet içeriği olduğu için şiddet eğilimi göstermemiz mümkündür. Başarısızlık. Ekranda geçirdiğimiz sürede derslerimize ayıracağımız vakitten kısıyorsak başarısızlık peşinden gelecektir. Çevreyle iletişim bozukluğu. Ailemiz, akrabalarımız ve arkadaşlarımızdan çok ekrana vakit ayırdığımız için bu çevremizdekilerle aramızın açılmasına yol açıp iletişim sorunları yaşamamıza sebep olur. Asosyal bir insana bile dönüşebiliriz. Obezite. Ekran karşısındayken hareketsiz bir pozisyonda olduğumuz için bir süre sonra aşırı kilo alımı başlayıp obezite ile sonuçlanabilir. Teknoloji bağımlılığına karşı alınabilecek önlemleri bir konuşalım. Günlük internet kullanım sürelerinizi kademeli olarak sınırlayın. Buna kendiniz karar verin. Örneğin günde dört saat vakit geçiriyorsanız bunu bir hafta içerisinde üç buçuk, daha sonra üç ve zamanla bir buçuk iki saate indirmeye çalışın. Ve bunu yapmak için kendinize söz verin. Telefon ve tabletlerinize ekran süresi uygulamaları kurun. Bazı tablet ve telefonların kendilerinde ekran sınırlaması özelliği var. Bunu uygulama olarak da indirebilirsiniz. En çok vakit geçirdiğiniz uygulamaları günlük bir, bir buçuk saat gibi sürelerle kısıtladığınızda o gün süreniz dolunca artık uygulamayı açamayacağınız için ekrandan da uzaklaşabilirsiniz. Kendinize farklı hobiler edinin. Ekran karşısında vakit geçirmek dışında neler yaptığınızdan zevk aldığınızı düşünün. Yeteneklerinizi keşfedin. Onlara ve çevrenizdeki insanlara vakit ayırmaya çalışın. Arkadaşlarınızla birlikte aktiviteler planlayın. Arkadaşlarınızla sözleşin. Bu geçirdiğiniz vakitlerde ekran oyunları oynamak yerine masa oyunları, yapboz, resim, spor, müzik, dans gibi aktiviteleri tercih edin.
Evet, bu dersimizde bilgisayar karşısında nasıl oturmalıyız? Hangi pozisyonlar beden sağlığımız ve göz sağlığımız için önemlidir? Bilgisayar bağımlısı olmamak için neler yapmalıyız? Bilgisayar bağımlılığının olumsuz sonuçları nelerdir? Bunlar hakkında konuştuk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Unutmayın, dünya parmaklarımızın ucunda.